Şöyle bebişin kıyafetlerine bakın. Buraya attık. <laughs> Tek tek. Şu. Bunun adı neydi anne? File mi?
Evet, yıkama filesi.
Yıkama filesinin içine koyduk. Yıkayacağız, kurutacağız ve ütüleyip yerleştireceğiz arkadaşlar. Ne kadar yoruluyorum teyze olarak görüyorsunuz. <laughs> Anne, yorumun ne? Teyze olarak çok yorulmuyor muyum?
Evet anneciğim. Senin gibi teyze Allah herkese versin.
Allah Allah. <laughs> Ben bile şaşırdım. <laughs> Neyse.
Daha ne yapacaksın anne?
<laughs> Hadi bakalım. Kuruduktan sonra görüşürüz yerleştirirken.
Çağla.
Bye. Arkadaşlar pembeleri pembelerle koyacağız. Annem karıştırmış.
Bir dakika yeniden düzeltelim. <laughs> Aklımı
Olmadı baştan.
Olmadı. Görmedik görmedik.
karıştırıyorsun.
Hepsi pembe olacak. Şu gri çıkart artık aşkım. Bu gri elendi.
<laughs> Sal onu.
<laughs> Bırakmıyor.
<laughs> Rahat bırak.
Hadi koy o zaman sen hadi. Hem çek hem yerleştir hadi. Bu çok pembe bir şey olmasın. Salar gibi duruyor.
Onu sanki ayrı. <laughs> Kumaşına da güvenemedim.
Bunu tek yıkayalım. Ben de güvenemedim.
Yıkayacak pembe kalmadı. <laughs> Şu.
İşte o yüzden. Ha, ver. Ha, bitti. Makine.
Anne şu bebeğin şu şeyler müslinler de pembe var aralarında. İstersen o pembeleri de bunlara ekle.
Tamam.
Hiçbir şey yapmayıp sadece
Şurada yıkama
İyi fikir.
direktif veriyorum.
önlüğü falan var. Ay yıkama emzirme önlüğü var.
Abla ben hiçbir şey söylemeyeyim. Anneciğim şurada da bir şey var eklersen.
Teyze olarak çok yoruluyorum.
Of gerçekten benim işim çok zor.
Anne
Şunların kutuları çok güzelmiş.
Onlar hastane için. Çantaya girecekler.
Şu da. Şu da pembe değil mi aşkım? Bu ne renk? Pembe. Bak onun altta donu da
Çok karıştırmak istemiyorum.
İyi ki pembe almadım demişim.
var. <laughs>
Bütün her şeyi pembe almışım.
Kız olduğunu daha nasıl belli edebiliriz? Şurada pembe bir şey gördüm ama o nedir anne?
Onlar beraber yıkanacak. Battaniye galiba. Örtü örtü.
Zaten daha burada kirlendi eşyalar. <laughs> Yerlerde sürünmekten.
Şunu da yıkayayım değil mi?
At at onu hadi yıkansın. Bunu atacak mıyız anne içine? Bunda çok beyaz da var anne. Nasıl yıkayacağız bunu?
Yok, onu tek yıkayacağım sanki.
Aa pembe.
Evet. Onun için atabilirsin.
Şuna mı atayım?
Hı.
Bak onun içinde sarı var bir tane poşetin.
Nerede sarı var? Yok.
Yıkama filesinin içinde. Bak sarımsı var.
Tamam, renkli işte, annem attı.
Teyzeciğim büyüdüğünde bunları gör.
Ama sarıyı ayrı atarsın bence. Onu çıkarma.
Bana mırın kırın yaptığında de ki teyzem benim için çok uğraşmıştı.
İyiydi, kahve var, şey var.
Mesela şu an uğraşıyorum. Bak hem video çekiyorum. Hem fileyi kapatmaya çalışıyorum. Beceremedim anneciğim. Tamam. Hadi bunlar yıkamaya gitsin artık.
Bunlar makineye girecek şimdi.
Anne karıştırma bence o renkleri.
Bu renkleri karıştırmayacağız.
Kahverengi.
Kızım kahverengi de çıkar.
Bunları atacağız sadece. Şu an bunları atıyoruz.
Tamam, tamam.
Onları <laughs> sonra aşkım. Hemen tamam ikna oldu.
Sıkıldım.
Bir tane domol.
<laughs> Madem bu kadar karışacaksanız kendiniz yapın.
Renk ayırıcı mendil.
Öf.
Yok annemsiz olmaz.
Olmazmış. Bana da bırakmıyorsunuz ki.
Narin yıkama.
Gidelim makineye. Çocuklar.
Sana kalsın valla.
Ay çok yoruldum.
Ay buraya da yemek kokusu gelmiş ya. Şu camı açabilecek misin bu odanın?
Ay bence de açalım anneciğim çünkü yemek kokusu beni gerçekten...
Anne lütfen aç. Bu sefer yemek kokacak.
Boş çalıştırdık değil mi bundan önce?
Hı hı.
Tamam.
Şimdi narin yıkamaya atacağız.
Tamam. Şimdi deterjanı nerede bebişim? Verir misin deterjanımızı bir göstereyim. Gösterseydin insancıklara.
Bunun şeyi...
Şöyleymiş bu arada bakın. Ay çok değişik. Sabunu sanki böyle küçük küçük ezdirmişler gibi. Yani sabunu rendeden geçirmişler gibi. Değişik. Şimdi buradan hangisini atacağız ki? Şu mu? Bence bu. Anne! <laughs> Bunun hangisini atacağız?
Geliyorum. Çağla ikincisini açacağız değil mi?
Annem de bilmiyormuş.
Ay deterjan gözü.
Hangisi?
Şuna.
Evet, ben de onu tahmin etmiştim. Şimdi
Sen birazcık daha at istersen. Azıcık daha.
ama bence çok gereksiz öyle çok atmak.
Çok az yani.
Çok az atma, yani çok atmayın diyorlar.
Tamam. Şimdi abla geldi o yıkama şeyini ayarlasın.
Ablam geldi, inanılmaz. Annesi.
Bakalım.
Doğru mu yapmışım?
Narin değil mi bu?
Hayır değil.
Narin değil, bu kadar çıkmış ya. Hadi bismillah.
Bay bay. Umarım güzel gelirsiniz tekrar <laughs> buraya.
Domol atmış mıydınız içine?
Hayır.
Allah kahretmesin. Dur.
Niye domol atacağız?
Tamam dur.
Renkleri birbirine karışmasın diye o çeksin.
Domol neredeydi? Ben içeride gördüm sanki.
Renk yoktu bence.
Çocukların eşyasının arasında. Kız, biraz iş yap. Gelmiş. Şöyle ekledi annesi içine.
Hadi bakalım bismillah.
Bu kez oldu.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Onları yıkayacağız ve hemen şimdi şu fileye yerleştireyim. Makineye atalım. Diğerlerini de asmaya geçelim. Pembe partiler yıkandı. Şöyle hemen hızlıca ben astım bunları. Gelişi güzel, artık yapacak bir şey yok. Kurusun. Şimdi ikinci partiyi asacağız derken bunların hepsi artık bu akşam tertemiz olacak. Eşyaları yıkamaya atacağız. Beyazları ayırdım. Bunlar da şimdi hemen kısa programda bir yıkansınlar. Ardından ütülenip dolaplarına yerleştirilecekler. Ay bunu atmadım. Bunu atmamıza gerek var mı ki zaten hepsi beyaz. Ama neyse atayım yine de.
Burası bayağı dağılmış ama olsun. Hemen bir deterjanımızı da ekleyelim. Ojelerim de bayağı çıkmış ama olsun. Bugün çok iş yaptım. Şimdi anne 4'te açıyordum değil mi?
Bir dakika anneciğim. Evet, 4. Biraz daha indir. Tamam.
Tamam şimdi.
Mendil attın mı içine?
4 mü 5 mi bu şu an bir bak.
4'te.
4'te değil mi? Yani yanlış yapmayayım.
Hı hı.
Hı.
4'te.
Attım mendilini de.
Tamam, şimdi basabilirsin. Tamam.
Hak ettiğimi düşünüyorum. O yüzden kahve yapacağım. Şöyle tatlı sipariş ettim. Bunu açalım. Ya makineden sürekli böyle ses geliyor, anlamadım neden. Şey yanıyor, kahveyi attım içine ama. Şu küçücük şey 240 lira. Şaka gibi yani şu an gerçekten enflasyon oranları. Her şey o kadar pahalı ki. İnanılmaz. Gelen tatlıya bakın 240 lira. Gerçekten şaka gibi.